Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar direkt videoya geçiş sağlıyorum. Şimdi size bir link gelecek. Paket satın aldıktan sonra. Bu linke tıklayacaksınız. Paket burada. Bunu indir diyeceksiniz. Bunu da indireceksiniz. İndikten sonrasını anlatıyorum. Size 3 tane program söyleyeceğim. Birisi HDSQL arkadaşlar. Bunsuz olmuyor. Bunu indirmeniz lazım database'i kurmanız için. Diğeri XAMPP indir. XAMPP'ı kuruyorsunuz. Next, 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 next. Tamam mı? Üçüncü programımız ise Visual Studio Code. Bunsuz olmaz arkadaşlar. Bunu indirmeniz gerekiyor. Dosyaları açmamız için. Notepad++ da var ama onu önermiyorum artık. Eğer bu işe girecekseniz, developer olacaksanız bu programı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Paketi indirdik varsayıyorum. RAR'dan çıkartıyorsunuz. Eskisini sileyim bir saniye. Hadi oğlum bir sil hemen serisinden. Hadi. Düşünme artık. Heh. Bunu RAR'dan bu şekilde masa üstüne atıyorsunuz. Daha sonrasında SQL'e geliyorsunuz. Aç diyorsunuz. Burada SQL. Buradaki arkadaşlar ruqeon Hub yazan yeri değiştirmeyeceksiniz. Eğer bunu değiştirirseniz database veri çektiği yerden aynısını yazmanız gerekiyor. Veri çektiği yerdekiyle aynısını yazmanız gerekiyor. Şimdi ismini söyleyemiyorum. İşte SQL ile alakalı bir dosya. Bunu değiştirmeyin. Tamam, biliyorsanız değiştirebilirsiniz. SQL'i bu şekilde play'e basarak okutuyorsunuz. Şöyle F5 atıyorum. Burada arkadaşlar geldi. SQL'imiz burada. Başka yapmanız hiçbir gereken bir şey yok. Bu normal bir paket kurulum videosudur. Diğer paketleri de aynı şekilde kurabilirsiniz bu videoyu izleyerek. Daha sonrasında RAR'dan çıkartıyor. 30 saniye beklememizi söylüyor. 30 saniye bekleyelim. Bu arada arkadaşlar paketi güncelleme getiriyorum. Discord'dan da yazdım çoğu kişiye. Bizim ticketlarımıza, destek yerlerimize. Beni daha yeni görüyorsanız da paket satın almak istiyorsanız da aynı şekilde buradan bana ticket açarak veya PM yoluyla şu benim ulaşabilirsiniz. Burada 38 tane bu paketi kullanan müşterimiz var arkadaşlar. Şöyle müşteri yorumlarını göstereyim. 9 saniye. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi oğlum. 2 saniye. Bir sigara yakayım.
Evet, dosyayı attı. Dosyanın ismini eğer bilmiyorsanız değiştirmeyin arkadaşlar. Ya da ben değiştirmeyi size göstereyim. Şuraya mesela LaytbornV2 Ultimate, tamam mı? Buraya şey yazalım. Ne yazalım buraya? Güncel yo, Laytborn Ultimate Update yazalım, tamam mı? Update. Şöyle alttan tirele yapalım mı? LaytbornV2 Ultu, ananı sikeyim, yazmayı unuttum. Bir dakika. Update. Şöyle yapabiliriz. Tamam, şimdi bunu açıyorsunuz. Daha sonrasında bakın burada koskocaman başlat bat klasörü var, tamam mı? Şöyle geldiniz. Şimdi bizden ne diyor? Ne istiyor? Diyor ki CD'de diyor, E'nin içinde diyor işte server file istiyor. Şimdi bunu da bunu değiştireceksiniz. Bakın buraya geldim. Şuraya tıkladım. URL'yi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Sonra geldim. Dataya tıkladım. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip start veriyoruz. Evet, açılıyor mu? Açıldı. Erişim izin verdiğin. Arkadaşlar paket kurulumu tamamen bu şekilde. Bonus olarak şimdi size bir şey göstereceğim. Buraya geliyorsunuz server kısmına. Server kısmına geldikten sonra burası sizin API key'iniz. Bunu değiştirin. Lisans key'iniz varsa değiştirin. Bakın buradaki SQL veri çektiği yer burası. Ondan sonra bu server hostname. Buraya Laytborn Ultimate şehir paketi update V6 yazıyorum buraya. Şunu kopyalıyorum. Bunların hepsine yapıştırıyorum bunu. Tamam mı? Mesela şey de yapabilirim mesela sets, ondan sonra founder yapayım mesela buraya. Developer, hatta developer yapabiliriz buraya. Developer ruqeon.
Tamam. Visual Studio Code da bu şekilde kullanılıyor. Şu kısma bakın, şu kısım var ya. Şu kısım sizin adminliğinizin olduğu yer. Şimdi EDSQL'e gireceksiniz. Aç diyeceksiniz. Ruqeon Hub. Use Players'a geleceksiniz. Buradaki lisans ID'sini buraya kopyalayacaksınız, yapıştıracaksınız. Daha sonrasında admin zaten veriliyor. Hatta şuraya şey yapalım. Adminlik verildiği yer. Ha, bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğendim butonuna. Beğenmediyseniz abi beğenmedim yazabilirsiniz. Önerileri açığım. Yapamadığınız hata veya yapamadığınız şeyleri de yorumlar kısmına atarsanız onunla alakalı videolara çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.